Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bundan yaklaşık 5-6 ay kadar önce yaz aylarında Casper Nirvana X400 modelinin incelemesini sizlerle paylaşmıştım. Bu defa Nirvana ailesinin bir başka üyesi X500 bizlerle beraber. Peki bu laptop kimlere göre? Hemen baştan bundan bahsederek incelemeye başlayalım. Nirvana X500 özellikle ince yapı ve esnek kullanım tercihinde olan, günlük yaşamında bilgisayarı sürekli yanında taşıyan, hafif bir ürün arayan kişilere çok fazla uygun bir dizüstü bilgisayar oluyor. Şık ve ince bir laptop arayan üniversite öğrencileri için olduğu kadar elbette çalışan kesime de bu anlayışıyla hitap eden model tasarımı fonksiyonelliğe katabiliyor. Bunu nasıl yapıyor derseniz 180 derece kadar geriye yaslanabilen ekranı sayesinde bunu yapabilen X500 bu sayede esnek kullanım ve çalışma olanağı sağlayabiliyor. Örneğin sınıfta veya toplantı odasında arkadaşınızla karşılıklı çalışıyorsanız ve ekranda bir şey göstermek istiyorsanız laptopu çevirmenize gerek yok. Bu şekilde çevirmenize gerek yok. Ekranı geriye doğru yatırarak da görüntüyü onunla paylaşabiliyorsunuz. Elbette sadece bu değil. Klavye başında oturuş pozisyonunuza göre ekranı kendinize doğru en uygun şekilde öne arkaya doğru yaslayıp bükerek en uygun pozisyona getirebiliyorsunuz. Bu da tabii ki uzun kullanımlarda kuşkusuz size konfor sağlıyor. Konfor demişken tabii ki benzeri şeyi laptopu eğlence amaçlı kullandığınız durumlarda, mesela film veya dizi izlediğiniz anlar içinde söyleyebilirim. Yine ekranı kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz ve bu sayede rahatınızdan ödün vermiyorsunuz yani. Öte yandan tasarımıyla da sade ve güzel görünen bir model oluyor Nirvana X500. Nirvana X500'ün yüzeyleri özel alaşımlar içeren alüminyum materyallerinden üretilmiş durumda. Bu özel alaşımın getirdiği sağlamlık, darbelere karşı yüksek dayanıklılık ve daha uzun ömür sağlıyor. Alüminyum üzerine geçilen yine özel yüzey de daha şık bir görünüm sunuyor laptopta. Metalik tasarımıyla dikkat çeken laptop oldukça ince yapıda tasarlanmış ki zaten bunu az önce işaret etmiştim. 19.7 mm inceliğinde olan laptop 1.59 kilogram ile çok daha hafif bir model oluyor. Böylece bu laptopu istediğiniz her an yanınızda taşıyabiliyorsunuz, çantanızda bulundurabiliyorsunuz. Şimdi buraya kadar bakıp bu laptopun ekranının küçük olduğu veya teknik özellikleriyle sadece gündelik kullanım ihtiyaçlarını karşılayan veya yine sadece internet ile sosyal medya için kullanılabilecek bir laptop olduğunu da sanmamak lazım. Çünkü Nirvana X500 bu hafif ve ince yapısına karşın 15.6 inç büyüklüğünde bir ekrana ve onun yanında Intel Core i5 işlemciye sahip ve gayet geniş görüntü sağlayan ve yoğun kullanım senaryolarını karşılayabilecek bir dizüstü bilgisayar oluyor. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim.
Laptopta kullanılan ince ekran çerçevesi sayesinde bu model aslında eski kalın çerçeveli ekran tasarımına sahip 14 inç boyutundaki ürünlerin yaklaşık boyutlarını sunuyor bizlere. Yani kısaca 14 inç görünümünde 15.6 inç büyüklüğünde bir görüntü sağladığını söyleyebilirim. 15.6 inç büyüklüğündeki ekran Full HD çözünürlük üretiyor. Bu modelde TN panel kullanılmışken ürünün daha sonra gelebilecek bazı partilerinde IPS paneli de bulabilirsiniz. Bu arada ekranda anti-glare yani yansımasız ekran tercihi kullanılmış. Bu da ekranın ışıklı ortamlarda veya gün ışığında yansıma yapmamasına neden oluyor. Nirvana X500'ün teknik kadrosuna gelecek olursak burada da önemli bileşenlerin bir arada kullanıldığını görüyoruz. X500'ün elimizdeki bu modelinde Intel'in 10. nesil Intel Core i5 1035G1 işlemcisinin kullanılmış durumda olduğunu görüyoruz. Bu işlemci hem düşük güç tüketiminde bulunuyor hem yüksek performans sağlayabiliyor. Hafif kullanımlarda 1 GHz'lik taban frekans gösteren işlemci yoğun güç ihtiyacı duyulduğunda ise vites yükselterek 3.6 GHz frekansına erişebiliyor. Böylece gayet dengeli bir model olduğunu söyleyebiliriz. Elbette tek seçenek de bu değil. Nirvana X500 seçenekleri arasında farklı konfigürasyonlar da yer alıyor. Bu laptopu isterseniz Core i7, isterseniz Core i3 işlemciyle de tercih edebilirsiniz. Elbette de bunun yanında farklı RAM ve depolama çözümleriyle de birlikte pek tabi. Casper'ın web sitesinden bunu siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Elimizdeki modelde 32 GB kapasitesinde DDR4 RAM yer alırken depolama alanına baktığımızda burada geniş bir alanın karşımıza çıktığını görüyoruz. Bu modelde hem SSD hem sabit diske yer vermiş Casper. Yani hem SATA hem M2, NVMe M2 girişi bulunuyor. SSD konusunda şu an elimdeki üründe Intel'i tercih eden Casper burada tam 1 TB kapasitesinde Intel 660p NVMe M2 SSD kullanmış. Sabit disk alanında ise 2.5 inç boyutlu ve 1 TB kapasitesi Toshiba L200'ün yer aldığını görüyoruz. Elbette Casper'ın farklı ürünlerinde farklı modellerde kullanıldığını göreceksiniz. Grafik tarafına geldiğimizde ise burada da dahili Intel Graphics Ultra HD G1 birimini buluyoruz. Özellikle Intel'in bu dizüstü bilgisayarda da kullandığı gibi Ice Lake platformuna sahip işlemcilerinden itibaren artık grafik performansları da bir hayli artmış durumda. Bu laptop pek tabii ki bir oyun bilgisayarı değil ancak günlük kullanım, iş programları, öğrenciler için harici bir ekran kartına gerek kalmadan ortalama düzeyde grafik gerektiren süreçleri gayet başarılı bir şekilde yönetebilecek yapıda. Bu arada grafik tarafı ağır olmayan oyunları da oynatabilecek bir model olduğunu da söylemek lazım.
Ayrıca X500'ün Intel Core i7 işlemcili opsiyonunda Iris Plus G7 grafik birimin kullanıldığını da söyleyelim. Bu birim 2 GB kapasiteli harici ekran kartlarına göre %78 daha yüksek grafik performansı üretebiliyor. Bu noktada tercih sizin olacak. Evet, Nirvana X500 hakkında hemen hemen pek çok şeyden bahsettik. Çevre bağlantılarına da değinmek gerek elbette. Çünkü genellikle ince tasarımlı laptoplarda bu bölümde pek çok kayıp görüyoruz. Bazılarında çok az USB girişi yer alıyor veya diğer önemli portlar bulunmuyor. Nirvana X500 ise bu anlamda gayet eli açık davranan bir laptop olmuş. Çünkü cihazın fazlasıyla ince olmasına karşın üzerinde Ethernet portunun bulunduğunu görüyoruz. Öte yandan yine HDMI bağlantısı da yer alıyor. Totalde baktığımız 3 adet tam boyutlu USB port da mevcut. Bunlardan birinin 3.1 standardında olduğunu da söyleyeyim. Ayrıca yine bir adet de USB-C portu hazır bulunurken kart okuyucu da unutulmamış. Yine burada karşımıza çıkıyor. Son olarak Wi-Fi desteği için Intel'in 9462 AC adını verdiği modemi ile 802.11 AC frekansında çift kanal Wi-Fi ile Bluetooth 5.1 desteğinin yer aldığında atlamayalım. Evet, totalde baktığımızda Nirvana X500'ün sahip olduğu özelliklerle beraber kullanıcısını kendine memnun bırakacak türde bir dizüstü bilgisayar olduğunu söyleyebiliriz. Başta da belirttiğimiz gibi özellikle ince ve hafif bir laptop arayışı içinde olanların ilgisini bir hayli çekecektir. 180 dereceye kadar geriye doğru yaslanabilmesi, ekran tasarımıyla da cezbedecektir diyebilirim. Konfigürasyonunu arttırabilirsiniz, tabii ki azaltabilirsiniz. İsteğinize göre şekillendirme olanağınız tanımasıyla da isteğinize göre zenginleştirebiliyorsunuz bu laptopu. Bu oldukça önemli. Bu arada bir günde kargo yapıldığında dipnot olarak ilave edelim ve artık incelememizi burada noktalayalım. Ben Ercan Uğur'la bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.